Kriptosum'dan herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu videoda AVAX Coin büyük patlayacak ve nedenini arkadaşlar bu videoda açıklayacağım. Arkadaşlar açıklamadan önce bakın videoyu beğenip ve kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum ve dostlarım bakın eski videolarımı da izlemeyi unutmayınız. Bakın burada AVAX ile ilgili iki tane güzel videomuz var. LUNC videomuz var. Solana videomuz var. 64 dolardan Solana verdik, paylaştık. Arbitrum paylaştık. Hepsi güzel yürü dostlarım ve şu an dostlarım AVAX grafiği karşımda bakın. AVAX arkadaşlar şu an girecek olanlar biraz bana göre ufak bir beklemesi lazım. Çünkü artık bakın günlükte biraz sizleri yoracak seviyelerde. Yani arkadaşlar bakın şu vaziyet görüntü oluşabilir. Şimdi AVAX'ta bakın şu vaziyet görüntü oluşabilir. Siz hemen girersiniz dostlar. Ne olur sizi şu an bu tepeden alanları biraz bekletecektir. Yani en kötü dostlarım AVAX bana göre yani bir 37-38 dolardan bana göre toplanması lazım yeni girecek olanlar. Tamam mı? Ondan sonra dostlarım bakın zaten burada defalarca videolarda, yayınlarda biz anlattık AVAX'ı. O yüzden bunları çizmiştim. Her neyse. Ve ardından dostlarım AVAX ondan sonra bir 60 dolarlara kadar çıkar. Yani bu AVAX'ın balinaları biraz daha mal toplayacaktır ama malı arkadaşlar kademe topluyorlar. Yani şu an mesela hemen toplamazlar. Biraz akıllı davranın. Çünkü bakın %50-60 kar almak mantıklı onlara göre. Şu an mesela işte %30 kar almak mantıklı. Bir de onlar balinalar, onların satışı coin'i tabii ki de düşürebilir arkadaşlar. O yüzden yani onlar biraz daha tepeden satacaklardır. Yani en kötü dostlar mesela 65-66 dolarlara kadar AVAX bana göre bir çıkış sergileyecektir. Ondan sonra tekrar bir satış yer, yani şu vaziyetteki görüntü olabilir. Bunları söylüyorum. Hatta bakın daha iyi anlamanız için hemen şöyle çok güzel çizeceğim arkadaşlar. Bakın yani şu görüntü bakın olur, ardından yükselir bakın 66 dolara kadar yükselir. Bu seviyeden dostlarım artık kar satışları gelir. Bakın buradan yeni yatırımcı girmesin. Bakın kollayacaksanız da 38-39 dolarlar bana göre arkadaşlar düzeltme yaptığında düzeltmeyi kollayın her zaman arkadaşlar. İlk kural düzeltmeyi kollayın. Ardından dostlarım tekrar bir geri çekilmeler yapar 50 dolara kadar. Bu sefer geri çekilmesi biraz fazla olur. Ardından bakın hala trend tam bozulmamış değil. Bana göre hala yükselen bir trend var. Ardından malı da buradan tekrar toplarlar ve 80 dolarlara kadar dostlar AVAX'ı çıkartırlar. Yani yükseltirler bana göre. Ve AVAX'ın ekosisteminin dostlar hangi projeler var onlara da bakalım mesela şimdi. AVAX nerede mesela? Hemen şöyle bakıyoruz dostlar. Avalanche. Hangi projeler de daha çok değerlenebilir onlara bakalım. Şu an mesela 16 milyar dolar market cap'i var AVAX'ın. Bu market cap bana göre dostlar bir 30 milyar dolara çıkar yani. Bu da fiyatı dostlar en kötü bir hani 60, 90 dolarlara kadar hatta atabilir bakın. Yani ben buraya 85-80 dolar üstüne yazdım ama hani bunun da üstüne arkadaşlar atabilir ve ondan sonra bir geri çekilme tabii ki de yaşayabilir. Yani bunlar olur arkadaşlar.
Satış olmazsa yani adam nerede satacak bunu? Bir yerde satması gerekiyor yani adamların. Şimdi AVAX'a dostlarım ekosisteminde en iyi güzel projelerden bahsedeceğim. Mesela Joe var. Trader Joe. Bunun bir merkeziyetsiz borsa coin'i. Kokini var. Bu çok şilleniyor arkadaşlar. Bunda hemen yani giriş tam öneremem. Onun dışında mesela UMA'ya bakalım. UMA projesi mesela arkadaşlar. UMA'ya da bakalım. Bakın bu proje henüz daha gitmedi. Henüz daha gitmedi bakın. Artık bir trend var. Bu trend artık yakın bir zamanda şuradan bir yükselti, bir yukarıya patlar dostlarım. Yani 3,5 dolarlara kadar UMA'da dostlar bir hedefimiz var şu anlık. 3,5 dolarlara kadar bir hedefimiz var UMA'da. Bakın UMA'da bir hedef var. Artı Joe projesi. Bakın Joe ne kadar az görüyor musunuz dostlarım? Bir de TVA de çok fazla güzel. Hani arzı sınırlı dostlarım, hem de market gibi mid cap'e yakın arkadaşlar. Mid cap denilebilir ve TVL güzel yükselmiş. Joe'ye bakalım, bakın Joe'de şu anlık mesela baktığımda Joe'de ufak bir düzeltme gelebilir. Çünkü burada bir fitil atmış. Bakın bu fitil ne olur? Biraz geri çekimin habercisidir. Yani malı toplayacaksınız dostlar. Nereden toplayacaksınız? Hemen söylüyorum. 50, 60, 60 cent civarından bakın gelirse, düzeltme yerse bana göre toplanabilir. Ondan sonra yani 2x civarında bana göre Joe arkadaşlar satılabilir. Bakın bu projeleri bana göre kaçırmayın. Hele ki Joe'yi 60 senti kovalayın. Uma'dan da bir hareket gelir dostlarım. Onun dışında mesela Avalanche ekosisteminde başka ne var? Alpa. Bu herhalde yakın zaman yükselmişti. Onun dışında mesela bakın RWA projelerinden XNRA var arkadaşlar. Bu da Mega Boğa'da bir 10x bana göre yapabilir bir proje dostlarım. RWA proje henüz tam hype gelmedi ve market cap'leri düşük zaten. Yani bunlar ayrı bir şey yiyecek arkadaşlar. Hype yiyecek yani güzel bir insanlara kazandıracak bu projeler. Henüz bakın zaten kısa zamanda bunlar yani Ekim'den şeye kadar mesela işte Aralık'a kadar güzel yükseldiler ama bundan sonra biraz ufak bir geri çekilme yapar. XNRA'da da dostlar bakın şunu söyleyeyim. En kötü dostlar şu olur. Bu olur bana göre. Eğer ki şu seviyelere gelirse bakın bu seviyelere gelirse toplanabilir. Buralardan toplanır. Buralardan da toplanır kademeli şekilde bakın. Tüm paranızı hemen böyle buradan mesela hemen dalmayın. Burası olmaz. Şu seviyeyi kollayacaksın bakın. Şu seviyeyi yani bakın şurayı kollayacaksın yani. Bunları kollayacaksın dostum. Bunları kollarsan çok çok senin yararına olabilir. Yani dostlarım başka bir şey şu anlık aklıma takılan başka bir proje var mı? Başka videolarda paylaşırız onu artık. Yani 3 tane coin verdim yanında ekosisteminden arkadaşlar. Ve dostlarım bakın MXC borsası kullanmıyorsunuz. Bakın MXC borsası kullanın. Neden mi diyorum? Çünkü bakın spot piyasada İşlem ücretleri sıfır, yani hiçbir şey. Artı dostlarım, sizler kayıt olduğunuzda ve KYC işleminizi doğruladığınızda dostlarım 20 dolar vadeli işlem ücret bonusu kazanıyorsunuz. Artı 15.000 dolar MEXC. Artı bakın 15.000 dolarlık hacim yaptığınızda vadeli de, tamam mı? Ne yapıyorsunuz? Size borsa MEXC token veriyor bakın. MEXC token veriyor. Bu da dostlarım şu an 15 dolara yakın para yapıyor. 15 dolarlık da coin kazanıyorsunuz yani. Bunlar olur. MXC token'ın ufak bir zaten geri çekilme var. Bu tekrar toparlar zaten uzun vadeli anlamda. Bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Başka bir şey söyleyemem. Yorum yapmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayın. Ardından mesela Kriptos'un Telegram sayfasına gelmeyi unutmayınız dostlar. Bakın şu an 3084 kişiyiz. Hepinizi burada bekliyorum dostlar. Buraya gelirseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü işlemlerimizi burada paylaşıyoruz. Alım satımlarımızı mesela görebiliyorsunuz. Ön satışlara katılıyoruz işte verdiğim projeler falan var. Onlara da değerlendirmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.